İşte yüreğimden yaralı. Arkadaşlar e, durun. İşte o. Kalbim hızlanıyor. Evet. Olmadı mı? Serdar Bey? Size şey var. Evet. Biz başınıza bela olduk sizin birkaç gündür değil mi? Hem de ne bela.
Başıma bela ediyor, yüreği heba ediyor. Her acıya kandı yürek. Canıma mı kast ediyor?
Diyor.
Yüzümü bu son görüşün, tenimi bu son öpüşün. İkimizi son bölüşün. Bu da beni mahvediyor.
Ne olur bu son görüşüm olmasın Serdar Bey.
Ya ne kadar mutlu bir adamsın.
Ya
İnanılmaz kıskanıyorum seni artık.
bir şey diyeceğim. Ben mutluluğumu sizle paylaşmaya geldim. Hoş geldin.
Helal olsun.
<laughs>
Ama hakikaten çok sevenim var ya.
Ya bir
İnan kaç kişi yazdı bana biliyor musun? Bartu'ya gelmen lazım, Bartu'ya gelmen.
biliyorum, maalesef biliyorum.
Dedim yuh.
Ben, ben sizi rahatsız etmemelerini de artık bir yerden sonra şey yaptım. Yani canınızı... Ben bir şey diyeceğim. Biz Instagram'da sizin yayınlarınızı seyredene kadar hepimiz neredeyse Instagram'a söz vermişiz gibi, mutluymuşuz gibi davranıyorduk bu pandemi sürecinde.
Kızıyorsun bana surat asınca.
Hayır, kızmıyorum. Sizi seyrettikten sonra böyle bir şey oldum ya. Oh ya, gerçekten abi ne olacak bu durum ya diyen biri çıktı sonunda. <laughs> Ve bu samimiyetiniz bir şekilde bizi neşelendiren bir şeye de dönüştük. O samimiyetinde biz eğlenecek, güzel, mutlu bir şey bulduk yani. Ben belki de burada sana, senin bize verdiğini tekrar sana geri vererek o mutlulukla seni ortak etmek istedim.
Herkes bana diyor ki dün ne dedi kız? Senin kız arkadaş bağlandı ya bana.
Ee, evet, bir, bir arkadaşımız bağlanmış burada.
Evet, evet sana çağırdı hani.
Evet.
Diyor ki e, ne dedi ya o videoda?
Bir, bir şey daha...
Ya böyle hayır hayır böyle böyle surat asılmaz Serdar abi yok dedi.
Ee,
Bu bu yürümez mi dedi, ne dedi?
böyle böyle bir yere varamayız mı dediniz?
Abi. <laughs>
Evet. Ama böyle bir yere varamayız ki. <laughs>
Ya oğlum kız bana bağlanıyor ve diyor ki Serdar Bey böyle bir yere varamayız dedi.
Evet, böyle bir yere varamayız. Mükemmel.
Ben de dedim ki abla dedim neden yani ne yaptım ki bir yere varamayız? Muşmula gibi surat böyle bir yere varamayız abi dedi. <laughs> Çünkü ben baba ben o sırada şey böyleyim ama.
Sen öylesin.
Yemek yemem lazım.
Ciğerimi sökmem lazım. <laughs> Benden istiyor ki şey olsun, zevzek olayım ben. Her, her, yapamıyorum abi.
Ama sen olduğun gibi olunca daha eğlenceli seni seyretmek. Kesinlikle daha eğlenceli.
Suratsız demesinler de. <laughs>
Ya suratsız da desinler. Suratlı olmak zorunda değiliz ya. Ben seni suratsız da seviyorum abi. Gerçekten.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım ölene kadar.
Kar yağıyor canım. Ne kadar seni bekleyemem.
Bekleyemem. Üç, ona buna benzemem, oyuna gelmem.
Gelmem.
Senin için ölmeye söz veremem.
Söz veremem.
Demek ki buradan ne anlıyoruz? Karşındaki insana göre mutlu olabiliyormuşsun. Bak şu an çok neşeliyim.
Gerçekten neşelisin değil mi ya? Sen burada yani neşeliysen var ya, bir de bir şey diyeceğim sana. Şu an yani sen bu kalabalıklara alışkınsındır ya da özlemişsindir. O konsere ilk çıktığında bağıran seyirci var ya. Bak şu an yetmiş üç bin kişi seyrediyor bizi ve yani neler yaşıyorlar kim bilir seni seyrederken.
Ay.
Bir de onu düşün. Onun enerjisini de yanına alıp buralardan git falan istiyorum ya. Gerçekten yani bir şekilde ne bileyim.
Bana bana psikoterapi gibi geliyor. Gerçekten söyleyeyim.
Aha.
yetmiş üç bin ne demek biliyor musun? İ- iki tane Fenerbahçe stadı.
Evet, evet.
İki tane.
İnanamazsın. Ben inanamıyorum.
Sen ke- sen kendinle gurur duy. Sen bana ne bana ne söylüyorsun?
<laughs> Ben hayır yani onu diyorum, bir hayal et şurada biz yani özlemişsindir diye diyorum.
Bak bak Hande Yener'den şimdi yukarıdan mesaj indi.
Ne, ne diyor bakacağım.
Serdar, bir dakika okuyorum. E, ne göremezsin ki.
Ha.
Serdar, Instagram'da seni izliyorum, çok iyisin, böyle devam. Bak ilk defa Hande bana ilk defa iyisin diye mesaj atmaz hayatta yani. Vallahi. Her attığı mesaj nasıldır biliyor musun Hande'nin? Suratsız. Allah senin cezanı vermesin. Bak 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 gene geldi. Devam lütfen. <laughs> O zaman Hande'ye şarkı söylüyoruz hadi.
Hadi söyle abi.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Neydi öyle bir şey vardı.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor.
Oku.
Belki biraz daha kızardın ama.
Nereden?
Sana kırmızı.
Sana kırmızı çok yakış, çok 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 yakışıyor. Çok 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 çok. Ulan beni de on sekizlik yaptınız.
Ya sen on sekizlik, on dokuz, yirmi hepsini hak ediyorsun ya. Gerçekten bir bağlantı kurduk biz seninle ya. Biz baş, bu yayına başladığımızda ben sana açık yürekli söyleyeyim. Başta senin magazine düşen haberlerini okumaya başladık biz. Orada böyle e, biraz onları yorumladık kafamıza göre falan. Ama sonra senin canlı yayınlarını düşünce abi orada bizim kalbimiz, yüreğimiz birleşti gerçekten. Yani aradakiler çıkınca senin gerçeği hislerinle birleşince olay bambaşka bir şeye döndü ya.
Ee, yani bir de bir şey diyeceğim.
Sağ ol, var ol.
Ya sen her gün o kadar çok insanla birleş, e, yayın yapıyorsun. Kimseyi kırmıyorsun. <laughs> Onlara soru soruyorsun. E, yor, yorgun olduğunu görüyoruz. Herkese çok seviyorum diyorsun. Fotoğraf çektiriyorsun. Yani aş, acayipsin.
Var ol.
Sizi seviyoruz Serdar Bey.
Düşünmen yeter.
Serdar Baba.
Serdar Bey, bir şey diyeceğim. Bir selfie çektirelim mi?
Aa, ne demek?
Hadi çektiriyorum o zaman.
Bak ne yaptım biliyor musun? Dur bunu söyleyeyim ondan sonra. Fideo nokta com diye bir yer açıldı. Fideo.
Tamam.
Baya dondur, dondurma ismi gibi.
Tamam.
Fideo.
Okey.
Fideo nokta com'da e, Urfa'dan adam doğum günümü kutla diyor. Fideo'dan gönderiyorsun. Fideo gidiyor ona gönderiyor. Hiç görmesen bile oradan ona. Oradan para kazanıyorlar. Ben doğum günü kutluyorum. Aradan paralar alınıyor. Oraya Urfa'ya yollanıyor. Yani artık daha nereye gidecek? Çok güzel bir şey değil mi? Parasında değilim yani.
Ben hiçbir şey anlamadım abi.
Olay güzel. Abi bak şimdi. Kadının...
Biraz daha anlatırsan ürün yerleştirmeye doğru gidiyoruz galiba, değil mi?
Ha tamam söylemeyeceğim o zaman. Tamam tamam. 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 Oğlum ben konu açıldı diye söylüyorum. Hadi bir, iki, üç.
Ben... Bir dakika dur.
Artistlik yap.
Yapayım mı ulan artisti de öyle özledim ki.
Babacığım yan dönüp gamzelerini çıkartıyorsun. <laughs> Bu Serdar Ortaç pozu işte.
Bir şey diyeceğim. Bizi takip et, arada gel yaz, ben seni alacağım.
Ha kovuyorsun beni.
E, kovmayacağım.
Allah senin cezanı ver.
Hadi kovmayacağım. Ben fotoğraf çektirip gidiyoruz zannettim be.
Ha. Ya işte bu yüzden meşhursun.
Bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun peki? Ben de sana söyleyeyim.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Evde yalnızım. Ee, aşağıya piyanoya iniyorum stüdyoya. Piyano çalıyorum belki bir şarkı çıkar diye. Ve çıktı da.
Çıktı bir tane, onu biliyorum, takip ediyorum yayınında.
Evet. Biz istemezsek diye bir şey yaptık Seray'la, Tokdemir'le. Onu çıkartıyoruz on güne. Yaz, yaza çıksın istiyorum ama yaz var mı sence bu sene?
Yaz, yaz, yaz. Sen de yaz, yaz, yaz. Bir kenara yaz diyorum Serdar abi. Bir kelime şakası yapıyorum sana. Yani
Bartu çok komik. Evet. <laughs>
biriktir şarkıları ya. Sen ne yapacağını bilirsin, yaparsın şeklini.
Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Ulan öyle oynanır mı onda?
Nasıl oynayacağım abi?
Dönüp özür,
Kadraj, telefon aşağıda böyle eğilmek zorunda kalıyorum.
dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. Ya.
Peki, peki abi mesafeyi de söyle artık, hadi ben seni atacağım ya buradan.
Abi yapacağım mı? Yüzüme mi yapacağım bunu?
Yüzüne atacağım ben seni. Buradan bak atmazsam namım yürümez. Seni beklemediğim bir anda buradan atmam lazım.
Ha sen öyle. Bu türü bir adamsın sen işte. Sen böyle biriydin. Hep böyleydin. Yürü.
Yüreğim yaralı, yüreğinden yaralı.
Kimden?
Öpüyorum. İnanılmaz.